otuz yıl oldu. Antep'ten geldi bir grup. Aşı yaptı. Hanelerde onlara bakım yaptık tabii. Onlar aşıyı tamamladı. Bu bağdan geçersiniz, Antep'e dönersiniz dediler. Ve aynısı yaklaştı. Oluyor yani.
Oluyor.
Şimdi herkeste var.
Herkeste var mı Antep?
Az çok herkeste var. Verim bir yıl çok verir, iki üç yıl kendini dinlendirmeye alıyor. Aynı zamanda aynı yükü tekrar yükleniyor, <laughs> geliyor. Bir ağaçtan beş kilo, on kilo, üç kilo, bir kilo ağacın gücüne göre. Bunun hasatı kolaylaştı yani. Eskiden elimizle şey diyorduk, aralıyorduk. Şimdi makinesini icat etmişler. Bir kolaylığı var. Anında meyveyi soyuyor.